Haritayı gördüm, insan bir de var lan.
Baba gelenler var.
Değişiklik olsun ya.
Ona göre.
Olsun olsun olsun, gelenler olsun. Bakayım gelen yok lan.
Lan nerede var lan?
Gelen yok gayrı.
Var var. Görürsün birazdan.
Ayrılın. Vallahi bulduk silahımızı. Gelenler de varsa da hoş gelmiş. Ver şu mermileri abi. Ver şunları abi. Oo, ver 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 keskin nişancı. Dur lan, öte git lan.
Sonra işleri büyüttü.
Ya. <laughs> Snowboard var mı snowboard? Hakan gene kırıyor. Chopper diyor.
Vallahi bu mor DRH var ya, gerçekten güzel silah ya.
Chopper diyor. Bakmadık yere koymuşlar ki baksana her tarafa girmişler.
Haydi.
Bir tane snowboard, snowboard, snowboard.
Bulamadım ben de. Bulamadım.
<clears throat>
Çabuk der.
İndiler, indiler. Nere? Nere? He, nere?
Helikopteri kim aldı?
Oha, adam bir tane vurdu bana ya. Ya neredesiniz arkadaş? Adam götümüzde ya.
Zombies incoming!
Kimden çatışıyorsunuz ben bilmiyorum ki.
Enemy down. Enemy eliminated.
Baba buradayız. Biz de buradayız.
Hakan taşın üstünde Hakan. Taşın üstünde.
Lan dadaş nasıl öldün lan?
Tamam baba dur.
<laughs> Serdar yardım et.
Arkamdan vurdu beni arkamdan.
Serdar Hakan'a yardım et.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
<laughs> Abi
Hemen önünde Hakan. Bak taşın üstünde.
Dadaşın ölmesini göreceksin ya.
Baba. Da gitmesin o.
Uç oraya uç uç.
Aha sağda da var.
Gitti gitti gitti.
Sağda da var. Biri keskin nişancıyla
Sana satıyor, sana satıyor.
Atıyor atıyor atıyor.
sıkıyor.
La diğer tarafa git. Diğer tarafa.
Bizle beraber gelenler var.
Nasıl gördüm acaba?
Ne oldu lan?
Yok, dadaşmış.
Yine kaçtın gittin ya. Serdar abi bu motor durdu sanki he. Gel bakayım.
Zombies incoming!
Aha altta.
Engaging the enemies!
Adam var arkada. Aldınız mı?
Aldım.
Tamam.
Aldım.
Yelek tamir kiti olan var mı lan?
Şu motor burada indi bak. Ha gerçi onu vurdum ya tabii.
Yelek tamir kiti var mı? Yelek tamir.
Bakayım.
Var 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 gel.
İki tane var bende baba.
Al attım oraya.
Abi camman bir şeyler verin. Hiçbir şey yok bende, hiçbir şey yok. Cam verin.
Serdar bana da versene.
Al. Yok daha kalmadı. Nuh neredesin?
Gel gel. Gel gel dadaş yanıma gel.
Eyvallah.
Dadaş gel al.
Adrenalin basıyorum. Aa, bu tarafta çok güzel sesler var.
Hangi taraf? Alan tarafı mı?
Bu taraftan
Geldik.
gören var mı?
Allah göremedim ben de ya.
İşaret ver de biz de atak işaret.
Yeleğini kırdım.
Nerede ama nerede?
İşarete bak, işaret görüyor musun? 208 Hakan. 208.
The airdrop is coming.
Evler var orada, evlerin içinde.
Kim geçti lan
Hadi
Karşıya gelin
karşıya?
gidelim.
karşıya.
Karşıya geçelim, karşıya geçelim.
Onlar o adamlardır ha. Vurduklarımız var ya, biri kaçtı. Ben sana diyeyim. Onlar bize bilenmiştir orada, emin ol.
Hadi basalım oraya lan.
Basak.
Gelin gelin gelin, ben gittim ha. İçeride içeride. Bu ayak sesleri geliyor. Ağzını burnunu kırarım senin. Ağzını kırarım. Aldım dayı. Bir kişiydi. Bu direkt öldü.
Bu değil la o zaman. Alana.
Tepeye çıkalım.
Burası alan.
No şuraya baksana bir adam görür gibi oldum orada ya.
Enemy spotted.
Bakıyorum şu an. Temiz gibi abi.
Nuh.
Heh.
Ben bu kanasta bir şey fark ettim. Sen fark edebildin mi?
Yok. Ne?
Zoom'u ilk açtım mı 3 saniye şey dönmüyor etrafa. Sabit duruyor. Ondan sonra dönmeye başlıyor.
Nefes tutuyor, nefes nefes. Onu biliyorum canım. Adam şu an
Onu kullansak.
ses olmasaydı görürdün. Adam nefes alıyor diye sesi anlaşılıyor iyice.
Aynen. Onun için Arctic'te mesela şey yapıyor da böyle oynuyor ya böyle sağa sola hafif.
Ondan dolayı ben ilk adama
Böyle gidip geliyor.
Hı,
O nefesinin şeyi işte.
benim o kanunsuz adlı o silahta daha iyi.
Ha tepede yukarı gidiyorlar. Yukarı gidiyorlar.
Yukarı mı gidiyor? Bakayım bakayım. Nerede?
Yetişmiyor.
Yetişmiyor mu? Boyu kısa kaldı. <laughs>
Gidelim.
Alan küçüldü, ben roketi bıraktım.
Bırak keskin nişancı al şimdi. Serdar abi.
Aldım aldım.
He. Böyle son iki alan kaldığı zaman keskin nişancı alabilirsin. Rokete gerek kalmıyor ondan sonra.
Orada mı halen?
Başka adam çıktı oradan.
The airdrop is coming.
Ne demek lan, çıktı oradan başka adam. Aha orada gördüm ha. 262 de baba. Şurada.
Enemy at range.
255'te.
162. 162 orada mı?
Düzenbaz kullandı galiba orada. Baba önümüze tam drop attı.
Bana mermi lazım.
İki ekibin arasına.
Ha, adam iniyor.
Hakan keskin nişancı mermi var mı Hakan?
Var galiba.
Ya,
Al. Topluyorum bazen öyle.
Eyvallah.
Gidelim mi la drop'a doğru? Geç alanı bir kapatsın da ondan sonra ya.
Ha ha. Alanı drop'u keselim. Serdar açıkta durma öyle ya. Bir şeyin arkasına geç ya da bir yerin yanına dur. Mermi yediğin en azından kaçabilirsin.
Şu duvara engellemesi var ya.
Nereye kayboldu bunlar ya?
Mühimmat kalmadı bende ya.
No, duvara tuttuğun zaman namlunun ucu kapanıyor.
He, he,
Onun bir açması varmış galiba ya.
he.
Bir ayarı varmış onun.
PUBG'de var da PUBG'de var. PUBG'de var da burayı bilmiyorum.
Bunda da varmış herhalde. Duvar engellemesi diye bir şey.
Drop'a gidiyor. Drop'a gidiyor. Adam drop'ta. Drop'ta adam. Adam drop'ta. Eve girdi, eve girdi. Benden yedi, benden yedi, benden yedi. Ya Allah kahretsin. Mermi
Enemy down.
Serdim baba, serdim. Buradan oraya serdim.
Engaging the enemies.
Çek onu, çek çek çek.
Enemy eliminated.
Adamsın.
çektim abi, çektim, çektim, çektim.
Bak sizin keskin nişancılığı yapamadığınız buradan AK'den yaptım ya.
İki taneydi benden keskin şansdan ama. <laughs>
Daha da çok ağırdı ya.
İki tane yiyince hali kalmadı. <laughs>
Yok zaten iki tane de ben vurdum bana. İki tane denk geldi yani.
Gerizekalı seni. Atıyor. Bize mi atıyor?
The airdrop is coming.
Evet evet, sol üstte. Şurada.
Enemy spotted!
Bir görebilirsin kafanı.
Bize değil, bize değil. Öbür tarafa ateş ediyor bak. Burada. Yaklaşalım.
Drop'a, drop'a, drop'a şu silahımı alayım ben.
Al baba.
Tamirat kiti lazım.
Ne lazım dedi o. 4.5G mi?
Tamirat kiti.
Tamirat kiti.
No, kanas mermisi var mı?
Tamirat kiti.
Adrenalin yok baba.
Gel vereyim gel. Bir tane verebilir. Tamirat kiti bir tane vereyim gel.
Tamirat kitim de yok, adrenalin de yok. Hiçbir şeyim yok yani.
Attım ha Dadaş gel attım gel.
Aa havacı attılar.
Dadaş attım Dadaş. Dadaş.
Dadaş onları al. Alan geldi. Alan geldi.
Ha bak, bak şuradalar bak. Gökyüzünde bak bak. 320
Aha gördüm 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 bir
Gördüm gördüm.
140'ta.
tanesi. Gidiyor.
Vurdum da havada vurdum.
Kanas mermisi lazım ya.
Mühimmatı boş harcama.
Havada 3 tane vurdum ona.
Nereye ineceksin? Nereye ineceksin?
No, sniper mermisi lazım.
Serdar ama verdiydim.
Gel vereyim. Sen de hiçbir şey toplamamışsın ya. Gel vereyim gel gel.
Sniper mermisi lazım diyorsun, kaça gidiyorsun?
Arkandan nasıl yetişecek biz senin ya?
Neredesin?
Baba 5 kişi kaldı.
Kim adrenalin istiyor?
Gel vereyim gel.
Adrenalin istiyor.
Adrenalin ben alırım.
Al dadaş arkanda aldın mermileri.
Adrenalin verin bana.
Ben alırım bir tane. Eyvallah. Adama dikkat. Sedra buraya değil, aşağı önümüzü alanın içine at. Bak yuvarlak alan var ya, en küçük alan. Onun içine doğru at. Adam geldi.
Aha orada bak ha.
Öf öf öf. Öf, bu nasıl vurmaydı la? Bu nasıl vurmaydı? Video kaydı çekiyor abi. Manyak vurdum ya.
Nasi. Kim uçtu lan?
Nerede?
Ben.
Niye uçtun?
Tamam ben de göremiyorum. Ben de oraya uçayım.
Yedi benden, yedi benden orada. Yedi benden. Alana girecek o, mecbur alana girecek. Burada içeride adam içeride.
Kim düştü? Kim düştü?
Ben.
Oha, hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada.
Tamam bitti baba, bitti.
Aldık.
Bitti.
Daha kimse kalmadı.
<laughs> Kimse kalmadı, hepsi burada.
Aldık.
Hepsi dediğin adam düzenbaz olmuş.
<laughs>
<clears throat>